Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu birebir RR ile zengin olmak. Evet, çoğu trader'ın tam tersini söylediği ama benim de doğru olanın bu olduğunu iddia ettiğim bir konuyla yine karşınızdayız. Şimdi dostlar, çoğu trader diyor ki işte birebir oranla sadece sermayen yatay kalır. Sadece piyasaya çalışırsın, işte sadece aracı kuruma çalışırsın vesaire vesaire. İşte en az 1'e 2'ye oynaman lazım, 1'e 3, 1'e 4 stratejiler kurman lazım vesaire. Bu şekilde sanki tek doğru buymuş gibi size lanse ediyorlar. Ama dostlar, win rate'in ve RR oranının hiçbir önemi yok. Bunu zaten kanalın ilk videolarında ben bahsetmiştim. Siz birebir %55-60 win rate bandında bir stratejiyle de çok iyi para kazanırsınız. 1'e 2 %40-45 bandında bir stratejiyle de çok iyi kazanırsınız. 1'e 0.5 %75 win rate'li bir stratejiyle de çok çok iyi para kazanırsınız. Olay burada tamamen risk ödül oranınızı kazançlı, yani profitable bir matematiksel yüzdeye uyarlayabilmenizden geliyor. Olay tamamen bu. Yani birebir RR ile de ben neden para kazanamayayım ki? Şimdi slot makinelerinde dostlar, kumarhanelerde işte renk tahmini yapıyoruz değil mi? İşte kırmızı var, siyah var. Bir de kumarhanenin daha lehine olan bir ya da iki adet yeşil renk daha var. Bu da kumarhanenin şansını sadece %2-3 bandında bir seviyeye çıkartıyor. Hani ve kumarhane de size 1 veriyor, 1 alıyor. Biz de kumarhaneye 1 veriyoruz, 1 alıyoruz. Yani slot oyununda birebir bir oran var. Fakat kumarhane çok çok basit bir matematiksel avantajla bizden istikrarlı olarak para alıyor. Çünkü on binlerce kere oynanıyor her gün o oyun ve işte %52, %53 win rate ile kumarhane para kazanıyor. Olay bu kadar basit. Biz de işte birebir strateji kullanarak %55, %58 win rate arasında stratejilerimizi kurgulayarak çok iyi para kazanabiliriz yani. Neden kazanamayalım? Hani özellikle order flow trade eden traderlara baktığınız zaman dostlar, genelde böyle birebir risk ödül hemen alıp kaçarlar. İşte %60-65 win rate'e yakın win rate'leri olur genelde iyi traderların. Hemen tak tak böyle vurup kaçarlar. Mantığı tamamen bu yani. Birebir risk ödül oranının. Şimdi zaten burada birebir RR nedir dediğimiz mevzu 100 dolar riske karşılık 100 dolar ödül beklediğimiz tamamen birebir bir stil dostlar. Birebirin kurulumu da, yani setup kurulumu da böyle. İşte 1000 dolar riskli bir işleme giriyorum. Hedefim de 1000 dolar kar. Yani birebir bir oran. Bunun matematiksel temeli de dostlar, şimdi %55 kazanma oranımız varsa bizim, yani win rate'imiz varsa 100 işlem sonunda 10 RB karımız olacak. %58 win rate'te ise 100 işlem sonunda 16 RB karımız olacak. Yani her türlü yine kardayız. Zaten ben size söyledim. Hani böyle işte size 1'e 2,5 RR oranında %50-55 win rate'li stratejim var falan diye pazarlayanların alayı yalancı. Hiçbirisi tutup da cidden Her piyasa koşulunda onu testleyip size cidden o win rate'lerde olduğunu kanıtlayamaz. Ha mesela gider bir yılı test eder. O bir yılda her piyasada çok iyi boğa vardır mesela. Şansa işte tamam belki o win rate'ler vardır ama mesela böyle yaklaşık minimum bir 5 yıla yayılmış ve en az 100 işlem datası olan bildiğin algoritmalarla yazdırsın ve test etsin bakalım. Cidden 1'e 2.5'ta %55 win rate'i var mı? Yalan sıkıyorlar. Hani gerçekten piyasalarda realist baktığınız zaman yapabileceğiniz şey sadece %5'lik 6'lık bir edge'tir dostlar. Yani break even, yani sermayenizin yatay kaldığı noktadan sadece %5, 6, bilemedin hadi işte %8'e kadar çıkartabilirsiniz stratejileri. Ya bu da neye tekabül eder? İşte %55 ile %58 win rate'e tekabül eder birebir RR oranı için. Yani bundan ötesi sadece hayal dostlar. Size hayal satıyorlar, umut satıyorlar. Cebinizdeki parada gözleri var. Yani tamamen influencer görünümlü dolandırıcılar. Yani ben size o şekilde anlatayım mantığı. O yüzden biz de tamamen realist bakacağız. Daha böyle basit düşüneceğiz ve yapabileceğimiz şeyler üzerine odaklanacağız dostlar. Şimdi avantajı nasıl yaratırız? 3 tane klasik zaten trader'ın yapması gereken iş var. Şimdi teknik kısımda işte trend yönünde işlem alacağız. Filtreleyici indikatör kullanacağız. Mesela yatay piyasaları filtrelemek için ya da bazı gürültülü sinyalleri engellemek için. İşte osilatör gene kullanılabilir. Arz talep bölgelerinin analizleri yapılabilir. Ve market profile, volume profile ve order flow ekollerini de stillerini de kullanabiliriz burada. Psikoloji kısmında ise basit sistem, sık kazanç, işte özgüven ve disiplinli tekrar bize bunu sağlıyor. Yani biz biliyoruz ki %55 ile 60'a yakın bir stratejimiz varsa ağırlıklı olarak kazanacağız. Belki tamam 6-7 kere arka arkaya kaybedeceğiz ama 9-10 kere de kazanacağız yani. Trading'i cidden aslında yapmak istediğimiz gibi yapacağız. Mantık tamamen bu. Risk yönetimi kısmında ise drawdown'a göre yüzdesel olarak risk optimizasyonu yapacağız. Yani diyelim işte stratejiyi biz test ettik. 15 yıllık datası var elimizde ve 200 işlemde data var mesela. Tamam mı? Ne yedirmiş bize yüzdesel drawdown? Yani R bazlı bakarsak diyelim işte eksi 15 R yedirmiş. E biz o zaman %2 risk alırsak ortalama %30 drawdown yedirecek o strateji. Ona göre işte optimize edeceğiz dostlar. Ve stopları mantıklı yerlere koyacağız. Overtrading ve overfitting'den kaçınacağız. Yani bize sürekli sinyal veren işte düşük kaliteli trade sistemlerini bırakıp daha böyle yüksek kaliteli trade stratejileri kullanacağız. Overtrading'den kaçınacağız. Ve hani dediğim gibi rastgele gürültüleri piyasadan alıp sistemine uyarlayan, gerçekçilikten uzak overfitting'den de kaçınacağız dostlar. Tamamen mantıksal kurgular yapacağız. Overfitting videomu da izlemediyseniz kanala gidip bakabilirsiniz. Şimdi zenginlik formülünde ise tamamen istikrar ve bileşik faizin getirdiği bir durum dostlar. Biz stratejilerimizi kurgulayıp çeşitlendirip aynı zamanda girdiğimiz ters korele piyasaların da finansal enstrümanları yani çeşitlendirip hepsini girmeye başladığımızda, işte bu ticareti yapmaya başladığımızda ve istikrarlı şekilde yaptığımızda zamanla bileşik faizin de yardımıyla o para o bakiyede kalmaya devam ettikçe Adım adım zenginlik gelecek. Mesela 2500 dolar bir başlangıç sermayesinde %55 win rate ve ayda 20 işlem açtığımız bir portföyümüz varsa ortalamada bu bize 2 RB kar bırakacak. Ve işlem başı %3 riskle bileşik şekilde bunu yaptığımızda sene sonunda ortalamada %100 bir sermaye büyümesi. Tabi bunda işte komisyon, kaymalar, işte Islamic account yani hesap kullanmıyorsanız swap ücretleri vesaire, bunları ben işin içine katmadım, tamamen teorik olarak. Ama onlar da varsa hani dahil ediyorsanız ortalama işte %75-80 bazında bir sermaye büyümesi ki bu da çok iyi. Yani sene sonunda %100 bir sermaye büyümesi. Potansiyel olarak da %35 ile 45 civarında bir drawdown, yani eksi yiyerek bunu başarabiliyoruz. Yani şöyle bir şey yok dostlar. Sermayeme %10 bile eksi yedirmeden %100 yaptım, %150 yaptım falan. Bunları dönemsel olarak yapabilirsiniz. Ama yıllar bazında eğer siz cidden yıllar boyunca istikrarlı bir şekilde bu işi yapmak istiyorsanız öyle %10 bile drawdown yemeden işte her sene çarpı 2 yapıyorum falan, öyle bir şey yok dostlar. Hani elbet %45 hatta %50'ye varan drawdown'ları yiyeceğiz. Hani eğer bu paraları kazanmak istiyorsak. Ha, ama bana işte sene bazlı %45-50 civarında bir para da yeter diyorsanız tabii ki o zaman %15-20 bir drawdown'ı da gayet yapabilirsiniz dostlar. Tamamen yani büyütmek istediğiniz sermayeye göre. Şimdi burada örnek bir simülasyon var. İşte 2500 dolarlık bir sermaye, işlem başına %3 bir risk. Burada %57 yazdığıma bakmayın, işte %55 olarak onu simüle edecek. Aylık ortalama 20 işlem açıyoruz. Bir sene boyunca birebir RR oranında simüle ettiğimizde dostlar, bir yıllık simülasyon sonuçlarında aynı işte iki slide önce size söylediğim gibi 2500 dolarlık sermayemiz 5000 dolara çıkıyor. Yani %100 yapıyor. Ve %55 bir win rate ile bunu yapıyor. İşte bakın arka arkaya 7 kere stop yemiş, 8 kere kazanmış mesela. Take profit almış. Ve yediğimiz drawdown sene içerisinde %35 dostlar. Yani düşünün, siz %35 bir drawdown yiyerek %100 bir para yapıyorsunuz. Neredeyse 1'e 3 bir getiri götürü oranı var baktığınız zaman ki bu çok çok iyi. Burada da işte 2026 yılı boyunca hangi ay ne yapmışız onu söylüyor. Mesela Ocak ayında %22, Şubat ayında %26, işte böyle böyle gidiyor. Mesela Nisan ayı kötü geçmiş, %15'e yakın bir zarar yazmışız. İşte her ay böyle %1 zarar yazdığımız çok ay var ama %34 yaptığımız bir ay da var bakın mesela. Sonuçta sene sonunda %100'lük bir sermaye büyümesini elde etmişiz dostlar. Bakın sadece %5'lik bir avantajla. Hani zaten böyle deneyleri çok görürsünüz. Yazı tura attığınız zaman dostlar, gidin mesela tamamen 2-3 kuraldan oluşan, sadece hani işleme girmek için oluşturduğunuz kurallar olsun. Ne trendi işin içine katın ne bir şey, hiçbir şey katmayın.
Gidin 1'e 5 bir strateji testleyin. Tamamen yazı tura atarak işte yazı gelirse short, tura gelirse long girin mesela. Bunu 100 işlem testleyin. 1'e 5 tutun. İddia ediyorum size sermayenizde maksimum işte %10-15'lik bir eksi olursa olur. Ya da genelde çok yüksek ihtimalle de aynı kalır sermayeniz. Olay aslında para kaybetmemek istiyorsak sadece istikrarlı şekilde risk yönetimi yapmamız gerekiyor dostlar. Para kazanma da tamamen işte psikoloji ve teknikle mümkün oluyor. Hani stratejilerle mümkün oluyor. Ama para kaybetmemek için sadece risk yönetimi yapmamız yetiyor bizim. Ve olay şu. Zaten bu şekilde yaparsak da işte nasıl mesela 1'e 4 %20 win rate bizim sermayemizi yatayda seyrettiriyorsa 1'e 1 %50 win rate de sermayemizi yatayda seyrettiriyor. Yani biz yazı tura atalım, full 1'e 1 işlemlere girelim. 1000 işlem sonunda win rate'imiz yani %47 ile %51 52 arasında falan olacak yani. E biz ne yapacağız? Bir sürü teknik analiz kullanarak, bir sürü işte mantıklı optimum işleri yaparak %50 olan şansımızı %55-60'a yakın çekmeye çalışacağız. Mantık tamamen bu. Ve burada sadece %5'lik bir avantajımız var bakın. Çok minimal bir avantaj. Fakat söylediğim şeyleri yaptığınızda sermayenizi ikiye katlıyor dostlar. Bir senelik simülasyon sonucunda. 5 yıllık simülasyon sonucunda ise bakın 5 sene boyunca sermayeden asla para çekmiyorsunuz ama burada ben ekleme olarak da yapmadım. Ne sermayeye para ekliyorsunuz ne sermayeden para çıkartıyorsunuz. Burada 5 senelik simülasyonda gene işlem başı %3 risk, tamamen her şey aynı. Ayda ortalama 20 işlem açılıyor ve bakın dostlar yine %55 bir win rate ile %50'ye yakın drawdown yiyoruz. Fakat bakın sermayemiz 95 bin dolar oluyor 5 sene sonra. Yani 2500 dolar gibi küçük bir sermayeden 95 bin dolara çıkartıyoruz. Ha dediğim gibi işte swap'ı, slipajı, komisyonu vesaire, spreadler, bunları çıkarttığınız zaman hadi olsun mesela size 70 bin dolar olsun. Gene mükemmel bir para. Ve bakın 11 kere arka arkaya kaybettiğimiz, 14 kere de arka arkaya kazandığımız bir simülasyon. Çünkü ağırlıklı olarak daha çok kazandığımız için %55 olasılıkla kazanacağız. Tabii ki daha çok arka arkaya karımız olacak. Ama bakın o kadar dengeli ki aslında birebir trading'in denge noktası dostlar. Birebir risk ödül oranı. Burada da işte senelere göre yine ay ve artı eksi durumlarını yazmışız. Burada işte inceleyebilirsiniz. Stratejik avantajlar olaraksa daha yüksek kazanma oranı. Yani %50'den daha yukarıda kazanacağız ve bu da işlemlerimizin çoğunluğunun kazanç olmasını sağlayacak bize. Yani daha yüksek bir olasılıkla kazanacağız. Bu güzel bir şey. Ve daha sık kazanç da daha çok psikolojik güç getirecek bize ve daha kolay optimize edebileceğiz. Biz bir strateji özellikle short piyasalarda birebir de güzel kurgulanabiliyor dostlar. Hani short işlem gireceksek mesela belki 1'e 3, 1'e 4 falan denediğimizde o kadar iyi sonuç almıyoruz ama birebir de ve birazcık da böyle daha mantıklı şekilde stratejiyi değiştirdiğimiz zaman %55 ile 60 arasında win rate'ler elde edebiliyoruz. Tabii ki bullish piyasalarda bunu elde etmek çok daha kolay oluyor ve daha rahat bir mentalimiz oluyor.
Şimdi yanlış ve gerçekler kısmına geldik. Şimdi yanlış, birebir RR ile zengin olunmaz. Gerçekse avantajlı win rate ile istikrarlı yakalamanın daha kolay olduğu bir sistemdir dostlar. Yani gayet de yapılabilir. Gayet 1'e 0.5 ile de yapılabilir. 1'e 0.25 ile de yapılabilir. Bunu da iddia ediyorum. Olay tamamen dediğim gibi matematiksel olarak kazançlı bir yüzdeye stratejimizi uyarlamak. Başka bir yanlış, sadece büyük RR kazandırır. Hayır, profitable bir matematiğe uyarlanan her RR kazandırır. Yanlış, trading şans işidir. Gerçek, trading, strateji, risk yönetimi ve psikoloji kavramlarının çok iyi uygulanmasını gerektiren profesyonel bir meslektir dostlar. Zaten kumarbazlarla da traderlar arasındaki, tabii ki profesyonel traderlar arasındaki en büyük fark budur. Zaten profesyonel olmayan bir trader, trader değil kumarbazdır. Onunla ilgili de bir video yapacağım arkadaşlar. Kumarbazlarla traderlar arasındaki farklar diye. Orada tabii ki daha detaylı konuşuruz. Şimdi son slaytımızda da özet olarak ne anladık buradan? Birebir RR kesinlikle küçümsenmemeli. %55 ve 58 kazanma oranı gayet de sürdürülebilir bir zenginlik sağlıyor bize. Ve disiplinle çok daha basit şekilde bunu başarabiliyoruz dostlar. Umarım bu slide sizler için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Hepinize bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın dostlar.